Herkese merhaba arkadaşlar. Gürkan Hoca'yla Statik Keyfi programımıza hoş geldiniz. Keyfini Q ile yazıyoruz. Bu bölümde ne yapıyormuşuz? Equilibrium of a rigid body. Yani bir katı cismin dengesinden bahsedecekmişiz. Başlamadan önce ufacık hatırlayalım. İki chapter önce neyi görmüştük? Bir particle'ın dengesini görmüştük, değil mi? Bir particle dediğimiz şey de aslında kocaman bir şekle sahip olabilirdi. Yeter ki bütün kuvvetler tek bir noktadan geçsin. Yani cismin üzerindeki bütün kuvvetler zaten cismi döndürmeye çalışmıyorlardı. Ama bir rigid body için öyle bir şey söz konusunu böyle bir şey söyleyemeyeceğiz. Yani rigid body üzerinde, bir katı cisim üzerinde artık kuvvetler tek bir noktadan geçmeyecek. Yani bu cismi döndürme ihtimalleri de olacak. O yüzden bunu da göz önünde bulundurmamız gerekecek. Hadi gelin bir bakalım. Şimdi bizim minnoş kedimiz geldi yine. Üzerinde bir sürü kuvvetler var. Ve bir önceki chapter'da artık ben bir cisim üzerine moment etki ettirmeyi de öğrendim. Momentin ne olduğunu da biliyorum. Bu minnoş kedimizin üzerinde bir moment de var. Hatta bir tane daha moment var bakın. Yani bunun üzerinde bir sürü dış etkiler var. Bazı kuvvetler bunu böyle olduğu yerde sürüklemeye çalışıyor. Bazı momentlerde ne yapıyor? Döndürmeye çalışıyor, değil mi? Momentleri de aslında bir ok işareti gibi gösterebilir miyim? Gösteririm. Yani aslında moment bunu böyle döndürmeye çalışacak bu eksen etrafında ama ben artık sağ el kuralımı kullanarak dört parmağımı böyle sardığımda baş parmağımın aşağıya doğru geldiğini bildiğim için bunu da böyle çift ok işaretiyle gösterebilirim. Yani tek ok işareti olanlar bir kuvveti ifade edecekler. Çift okları da bir moment olarak anlayacağım bundan sonra. Yani böyle böyle dönen şeyleri göstermektense böyle çift oklu da gösterebilirim. Hatta ikisini birden de gösterebilirim. Şimdi bu minnoş kedimiz bizim hiçbir yere hareket etmemesi gerekiyor, değil mi? Equilibrium diyoruz çünkü dengeli. Yani ne diyor? I can't move ama üstüne bir de I can't rotate demesi gerekiyor. Yani bir particle'ken sadece hareket edemiyorum, yani bir tarafa doğru sürüklenemiyorum demesi yeterliydi. Yani bir particle için sadece translation bizim için yeterliydi. Çünkü geometrinin önemi yoktu. Bütün kuvvetler tek bir noktadan geçiyordu. Ama artık bir rigid body olduğunda rotation'ının da olmaması gerekiyor. Yani bu cismimiz hiçbir eksen etrafında, hiçbir nokta etrafında, bakın burada bir O noktası var. Neresi olursa olsun dönememesi gerekiyor. Yani sadece üzerindeki kuvvetlerin toplamının, diğer bir deyişle bileşke kuvvetin sıfır olması yetmiyor. Kuvvetlerin haricinde bir de toplam momentin de, yani resultant momentin, bileşke momentin de sıfır olması gerekiyor ki buradaki bizim rigid body'miz hiçbir hareket yapmasın, dengededir diyebilelim. Yani equilibrium'dadır diyebilirim. O halde aslında bu chapter'ın özü bu. Tamam, bitti ders, hadi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Değil, değil mi?
Ne diyoruz? Yani aslında özet, espri yapmaya çalıştım ama biliyorum iğrenç bir espri oldu. Aslında burada bir rigid body'nin dengesinden bahsediyorsak aklımıza iki tane denklem gelecek. Bir tane cismin üzerindeki bütün kuvvetlerin toplamı, bileşkesi sıfır olması gerekiyor ama bu yetmiyor. Bir de bütün momentlerin toplamının sıfır olması gerekiyor. Resultant moment, bileşke momentinde sıfır olması gerekiyor. Şimdi şöyle bir soru gelecek aklınıza, momenti nereye göre alacağız diye birazdan anlatacağım. Kuvvetin nereye göre olmasının bir anlamı yok değil mi? Kuvvet sonuçta bir sadece doğrultuya sahip ama moment bir noktaya göreydi. Nereye göre moment alacağımızı tartışacağız. Ama bunu yapmadan önce bu iki tane denklemi kafamıza yazalım arkadaşlar. Statik denge demek, bir cismin, bir rigid body'nin dengesi demek aslında bütün kuvvetlerin toplamı sıfır, bütün momentlerin toplamı sıfır. Bunu sadece rigid body için mi söylüyorum? Mesela particle için söyleyemez miydim? Söylerdim. Yani bir particle'da zaten hali hazırda bütün kuvvetler aynı noktadan geçtikleri için bu denklem otomatik olarak sağlanıyor. Yani ben buraya göre moment aldığımda 0 eşittir 0'ı buluyorum zaten. O halde aslında bu chapter birazcık daha bir önceki chapter'ı içeren bir chapter olmuş. Peki bakın kuvvetler var, momentler var. Nasıl çözeceğiz bu soruları? Ne yapacağız biliyor musunuz? Öncelikle equilibrium in two dimensions'la başlayacağız. Yani bizim sistemlerimiz her zaman çok karmaşık olmasın diyeceğiz. Öncelikle iki boyutta, yani bir düzlemdeki harekete bakmaya çalışacağız. Diğer bir deyişle düzlemdeki dengeye bakmaya çalışacağız. Mesela masanızın üzerinde duran bir silgi gibi düşünün bunu. Sadece masa üzerinde hareket edebiliyor. Masadan ayrılamıyor, yukarıya çıkamıyor. Nasıl yapacağım bunu? Ne yapmam gerekiyor? Tabii ki free body diagram çizeceğim. Ne demiştik? Bu dersin özü free body diagram çizmekti değil mi? O halde bu chapter'da aslında işin en büyük kısmı free body diagramı çizmekle bitiyor arkadaşlar. Ve bu o kadar önemli ki bir statik hocası olarak, bir Mechanics of Material hocası olarak size diyorum ki baştan, eğer herhangi bir soruda free body diagram çizmezseniz eğer hiçbir puan alamazsınız maalesef. No free body diagram, no grade. Kusura bakmayın, bu böyle arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki ya hocam free body diagram çizemiyorum ben. Arkadaşlar free body diagram çizmek o kadar kolay ki aklınızda tutmanız gereken 3 tane aşama var sadece. Bir zahmet bunları tutun değil mi? Ne yapıyoruz? Bize verilen soru bu şekilde. Bakın bu minnoş kedimiz bir yerde duruyor böyle bir kutunun üzerinde duruyor. Üzerinde de Unicourse yazıyor, ne güzel. Kediciğimizi bir iple bağlamışlar ama merak etmeyin hiçbir acı çekmiyor. Hiçbir zararı yok. Sadece böyle oyun gibi düşünün. Bu tasmasından iple bağlamışlar. Yere bağlanmış. Üzerinde kuvvetler olabilir çeşitli. Ağırlığı olabilir. Bakın gravity var. Bazı momentler olabilir. Bize verilen soruyu öncelikle böyle bir karşımıza alacağız. Yani her şey böyle karmaşık bir şekilde verilmiş. Sonra diyeceğiz ki birinci aşama, free body çizmeye başlıyorum. Birinci aşamada body, yani bizim cismimizi etrafındaki her şeyden izole edeceğim.
Ne demek bu? Üzerindeki bütün bağlantıları koparacağım. Yerle olan bütün temasını keseceğim. Yani sanki sadece bu obje varmış gibi ve bütün evren onun etrafında dönüyormuş gibi davranacağım. Üzerindeki etkileri göstereceğim. Hangi etkileri gösteriyorum önce? Şuraya bir yaklaşalım. External forces ve external moments'ları gösteriyorum. Yani dışarıdan etki ettirilen kuvvetleri ve dışarıdan etki ettirilen momentleri gösteriyorum. Peki hangi kuvvetler etki edecek dışarıdan? Açık açık bize gösterdiği kuvvetleri koyacağım. Mesela burada açık açık bir F1 kuvvetini koymuş, bunu göstereceğim. Yani diyeceğim ki bu şekli böyle gelişi güzel çizmeye çalışacağım. Tabi birebir çizemeyebilirsiniz. Hocam benim resim yeteneğim iyi demeyebilirsiniz. Ha, ne yapacaksınız? O zaman şöyle gelişi güzel bir patates çizeceksiniz. Bu bizim kediciğimiz olacak. Üzerindeki dış kuvvetleri göstermeye başlıyorum. Burada bir tane F1 kuvveti var. Bunu gösterdim. Bakın bir tane de moment var burada. Bu momenti de gösteriyorum ama bu bir düzlem olduğu için sadece sayfa düzleminde döndürmeye çalışan bir moment olacak bu. O halde gelin bunu gösterelim. Bu tarafa doğru döndürmeye çalışsın. Bunu da M1 diyelim. Dışarıdan gelen bütün etkileri gösterdim. Peki dışarıdan gelen etkilere gravity dahil mi? Aslında dahil ama ben onu 3. aşamaya koymak istiyorum. O yüzden şimdilik birinci aşamada bunu göstermediğimizi varsayın. Yani açık açık soru üzerine gösterilen kuvvetleri koyuyorsunuz birinci aşamada. İkinci aşama en önemli aşamalardan bir tanesi, cismimize yerden gelen destek kuvvetleri varsa, diğer bir deyişle support reactions varsa bunları gösteriyorum. Peki support reactions ne demek? Bunu öğrenmem gerekecek. Birazdan anlatacağım. Yani bizim cismimizi destekleyen şeyler varsa, ne gibi? Mesela böyle iplerle bağlıysa ya da yere böyle temas ediyorsa ya da bu objemizi yere bir şekilde bağladılarsa. Birazdan bu bağlamaların tiplerini, diğer bir deyişle supportların tiplerini anlatacağım size. Bunları öğrendikten sonra ikinci aşamayı da çok rahat bir şekilde göstereceksiniz. Bu reactions'lar, yani tepkilerin ne olduğu, yer tepkilerinin ne olduğunu koyacağız. Bu cismimizin üzerinde yer tepkileri olacak. Yani tepki dediğimiz şey kuvvet ve moment olacak. Tabii ki böyle uzaydan gelen bambaşka bir şey değil bu. O halde buradan da ikinci aşamadan da bazı kuvvetler ve momentler gelecek. Gelmiş olduğunu varsayalım. Şurada böyle bir kuvvet olsun. Sallıyorum bunları. Burada böyle bir kuvvet, bir tane de böyle bir moment olsun. Atıyorum kafadan. Hepsini öğreneceğiz birazdan. Hallettiğim ikinci aşamayı da, son aşamada da cismin ağırlığı varsa onu koyuyorum. Bu kediciğimizin ağırlığı var değil mi? Çünkü burada gravity'yi böyle göstermiş. Bazen size der ki burada çizdiğim düzlem yatay düzlem der. Yani böyle yukarıdan baktığımda olup bitiyor her şey der. Yani sanki masanın üzerinde durmuyordur da masaya böyle yukarıdan bakıyorsunuzdur. O yüzden gravity olmayabilir. Dahil etmeyebilirsiniz. Ama çoğu soruda olacak bu. O yüzden gravity olduğu zaman bunu da yerleştiriyorum. Yani gravity'yi de getirdim. Böyle üzerine bir ağırlık olarak W eşittir mg şeklinde yerleştirdim. Ne oldu? Bizim buradaki patates kedimizin üzerinde bir sürü kuvvetler ve bir sürü momentler oldu. Artık ne yapmam gerektiğini birazcık biliyorum değil mi?
Bakın birinci aşamaya dahil olanları 1 yazdım. Bakın burada 1 var. Yani objeyi izole ettik. Ardından ikinci aşamaya dahil olanları 2 olarak yazdım. Bakın burada 2, yani yere temas ettiği için demek ki buraya bir şey koymam gerekecek. Bir de burada yerle bağlantısı var. Bir tepki hissedecek buradan. O halde böyle şeyleri de 2'ye dahil edeceğim. Üçüncüsü de ağırlık varsa o da burada bakın. Onu da buraya dahil edeceğim. Patatesimizi çizdik. Ancak bunu çizmeden önce ikinci aşamayı tam olarak nasıl yapmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Yani support reactions, yerden gelen tepki kuvvetlerinin, destek tepkilerinin ne olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için aslında kitaplarınızda hocanızın da size ders sırasında anlattığı bir tablo vardı, değil mi? İşte pin connection, roller connection, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Bunları öğrenmeden önce size bunun kısaca mantığını anlatmak istiyorum. Bu mantığı anlarsanız eğer, size çok absürt bir support verildiği zaman da, yere bağlantı verildiği zaman da ne koymanız gerektiğini kafadan yapabileceksiniz. Yani hiçbir tablo ezberlemenize gerek olmayacak. Hiçbir şeyi kafanızda tutmanıza gerek olmayacak. Mantığı anlayacağız. Şimdi elimizde bir support varsa, bir destek var. Ne demek? Objeyi yere bağlamışım. Bu destek aslında objemizin bazı hareketlerine engel olmaya çalışıyor. Ve bunu nasıl yapıyor? Bir direnç sayesinde yapıyor. O halde şunu söyleyebiliyorum cümle olarak. A support prevents a motion. Bir hareketi engelliyor. Nasıl engelliyor? Bir dirençle engelliyor. Peki kaç tipte hareket olabilir? Objemiz kaç tipte hareket yapıyor olabilir? İki tipte yapıyor olabilir. Bir tanesi bunlardan translation. Yani obje bir tarafa doğru sürüklenmeye çalışabilir. Diğeri de rotation. O halde bir supportumuz bizim herhangi bir yöndeki translation'ı engelliyorsa, düşünelim, elimizde böyle bir patates var. Bu patates aslında bu tarafa doğru gitmeye çalışıyor. Ama bunu yere bağlamışlar. Bu hareketini engellemişler. O zaman yerden bu hareket yönünde ama ters bir kuvvet hissedecek. Demek ki objemiz herhangi bir yönde translate edemiyorsa, yani çizgisel hareket yapamıyorsa oradan bir kuvvet hissedecek. O halde ne yapacağım? Burada böyle ters yönde bir kuvvet koyacağım. Buna mesela F diyeceğim. Eğer ki objemiz buna dik hareket de yapamıyorsa bir tane de öyle kuvvet koyacağım. Burada aklımda kalması gereken cümle şu olacak. Prevent translation on a direction. Ne yapıyormuşuz? Then put a force in that direction diyormuşuz. Kafamda oturması gereken, hatırlamam gereken, kafama yazmam gereken cümle bu. Bir cisim bir support yüzünden hareket edemiyor mu? Yani bir translation yapamıyor mu? O zaman bir kuvvet hissedecek oradan. Çünkü direnç olması gerekiyor.
Peki bir obje herhangi bir support yüzünden rotation yapamıyorsa, yani burada bizim patatesimiz var. Bu patates aslında böyle bu düzlem içerisinde dönmeye çalışıyor. Ama bunu engelleyen bir bağlantısı var. Demek ki o engelleyen bağlantı bu dönmeye karşı bir direnç göstermesi gerekiyor. Dönmeye karşı olan direnç de geriye ne kaldı? Moment kaldı, değil mi? O halde böyle bir moment hissedecek. Demek ki bir objemiz bir support yüzünden dönemiyorsa o zaman ne yapıyormuşuz? Then put a moment in that rotation direction. Zaten bir düzlem içerisinde hareket, dönmeye engel olan hareket iki türlü olabilir, değil mi? Yani bir düzlemin içerisinde aslında sadece bir yönde dönebilirim. Yani bu düzlemin içinde kalacak şekilde ya böyle ya da böyle. Yani ya saat yönünde ya da saat yönünün tersine dönebilirim. Ve bunları da istediğim gibi koyabileceğim. Hadi gelin şimdi bu mantığı, anlattığım bu mantığı göstereceğim supportlar üzerinde kullanalım. Bakın ne tarzda supportlar görebiliriz. Birincisi, bizim bir tane objemiz var. Bakın böyle bir objemiz var. Bu objeyi bir kabloyla, diğer bir deyişle bir rope'la ya da bir iple yere bağlamışlar. Hemen diyorum ki bu obje bu kablo yüzünden bu kablo doğrultusunda bir hareket yapamayacaktır. O yüzden ne yapacağım? Kabloyu bu şekilde doğrultu olarak gösterip bir kuvvet koyacağım. Ve burada şunu düşüneceğim her zaman. Kablolar her zaman objeleri çekecekler. Serbest cisim diyagramını çizerken neyin serbest cisim diyagramını çiziyorsak kendimizi o obje yerine koyacağız ve etraftan bize bazı etkiler varmış gibi göstereceğiz. O halde kendimizi bu obje yerine koyarsak kablo bizi çekecek bu tarafa doğru. Kablolar hiçbir zaman itemezler arkadaş. Çünkü kabloların itebilmesi için böyle dimdik durabilmeleri gerekir ama o duramazlar. Yani ya da ipler duramazlar, öyle değil mi? İpler sadece objeleri çekebilirler. Demek ki bir ip bağlantısı görüyorsam ya da bir kablo bağlantısı görüyorsam açısını bozmayacak şekilde o kablo doğrultusunda bir çekme kuvveti koyacağım böyle. O halde bir kablo için bir kuvvet koyuyorum. Ne kadar güzel. Peki başka nasıl bir support görebilirim? Smooth pin ya da diğer bir deyişle pin joint görebilirim. Birçok yerde bunu göreceğiz. Pin joint arkadaşlar. Kafamıza yazalım. Bir pin joint nasıl bir şey? Bir pin joint böyle bir şey. Yani objenin içerisine bir delik açmışlar. Mesela elinizdeki kalemi böyle alın. Kalemin ucuna küçücük bir matkapla böyle bir delik açın. Sonra yere de şöyle bir objeyi yapıştırdığınız bir objeyi, burasında bir delik var böyle. Getirin bu kaleminizi tam bu delikleri üst üste gelecek şekilde böyle oturtun. Sonra deliğin içerisinden bir pin geçirin. Yani küçücük bir vida geçirin ama çok da sıkmayın. Yani bunun bu tarafa ve bu tarafa doğru dönüş hareketine izin verdiğimizi düşünelim. Yani bizim bu objemiz böyle olduğu yerde dönebilsin. Şöyle şöyle dönebiliyor. Ama bu obje sağa ve sola doğru gidemeyecek, değil mi? Çünkü buradaki pin onun kopup gitmesine engel olacak. Bu arada bu pin joint'i nasıl çizebilir sorularda? Bakın böyle yapabilir.
Burasına bir nokta koyabilir. Ya da bir üçgen çizer böyle. Üçgeni getirir böyle yere yapıştırır. Diğer ucundan da bir objemize dokunur. Hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Böyle bir şey gördüğümüzde hemen mantığımızı çalıştıracağız. Diyeceğiz ki buradaki pin yüzünden bu mavi objemiz X yönünde kopup gidemiyor. Demek ki orada bir direnç hissetmesi gerekiyor. Hemen oraya X yönünde bir kuvvet koyuyorum. Bu kuvvete Fx de diyebilirsiniz. Diğer kuvvetlerle karışmaması için bu noktanın adıyla da isimlendirebilirsiniz. Yani A noktasında X yönünde bir kuvvet koydum anlamında AX diyebilirim. Bu bir kuvvet aslında. Peki objemiz Y yönünde kopup gidebilir mi? Hayır, çünkü burada tutuyor bu pin bunu. Yani yukarıya doğru translation yapamayacağı için bir de AY koyuyorum. Ama objemiz burada dönebiliyor dedik, değil mi? Yani obje böyle bu pin etrafında dönebildiğini söyledik. Burası bizim objemiz. Şöyle şöyle dönmesinde herhangi bir sakınca yok. Olduğu yerde dönebiliyor böyle. Sadece yukarıya ya da sağa doğru gidemiyor. O halde dönebildiğine göre herhangi bir direnç hissetmeyecek. Dönmeye olan direnç momentti. Demek ki o momenti hissetmeyecek. O halde buraya sadece iki tane kuvvet koymam yeterli olacak. Şunu diyecek bazılarınız, hocam bu obje şöyle çapraz da gidemiyor. Neden bir de böyle kuvvet koymadık? Çünkü o çapraz kuvvet aslında AX ve AY şeklinde ifade edilebilirdi. Yani bu çapraz kuvveti ben yine böyle iki tane kuvvetin bileşkesi şeklinde yazabilirdim. O halde böyle bir pin noktasına dik olarak koyacağım iki tane kuvvet yeterliymiş. İşte yine aklıma yazmam gereken bir cümle. Bir pin mi görüyorum? Hemen iki tane kuvveti yapıştırıyorum. Peki hangi yönlerde yapıştırıyorum? Hiçbir önemi yok. Yani support reaction'lar, yerden gelen destek kuvvetlerinin yönü önemli değil arkadaşlar. İstediğiniz gibi sallayabilirsiniz. Denklemleri çözdüğünüzde pozitif çıkarsa doğru sallamışsınız, negatif çıkarsa yanlış sallamışsınız demektir. Ama düzeltmemize gerek olacak mı? Olmayacak. Birazdan bir soruyla bir örnekle göstereceğim. Devam edelim. Başka ne tarz bir supportumuz olabilir? Smooth roller. Yani bir tekerlek bağlantısı. Bakın yaklaşalım. Objemiz böyle. Altına bir tane tekerlek yerleştirmiş. Bunu bu şekilde bir tekerlekle gösterebileceği gibi böyle sallanır bir sandalyenin sanki sallanan kısmı gibi de gösterebilir. Yani bunun adı rocker aslında. Böyle bir rocker şeklinde de gösterebilir. Aynı şeyi ifade eder ya da bir üçgen çizer. Bu üçgenin altına iki tane minnak böyle tekerlek koyar. Yani yine aslında böyle böyle harekete izin veriyorsunuz demektir. Ya da iyice hinlik yapar bazı sorular. Bir üçgen çizer ama üçgenin altını boş bırakır böyle. Yani siz zannedersiniz ki ya acaba pin mi çizdi bu adam? Hayır. Pinde bakın yere bağlantı tam var. Yani üçgen yere dokunuyor. Ama burada böyle bir boşluk var.
Böyle olduğu zaman aslında hepsinin aynı şeyi ifade ettiğini ve hepsinin de aslında bir roller olduğunu bilmem gerekiyor. Hemen mantığımı çalıştırıyorum. Diyorum ki buradaki tekerlek yüzünden bu obje rahatlıkla sağa ve sola doğru gidebilir. Çünkü tekerleğin yuvarlanmasında hiçbir sakınca yok. Tıpkı burada olduğu gibi. Demek ki bizim bu mavi objemiz bu yönde hiçbir direnç hissetmeyecek. X kuvvetini koymama gerek yok. Ama buradaki objemiz böyle yerin içine giremez ya da böyle kopup yukarıya doğru çıkamaz. Tabii tekerlek nasıl tutacak diyorsunuz. Tuttuğunu varsayın. Yani buradaki şu eksene dik yönde bir harekete izin vermediğimizi varsayalım. Bu durumda bu objemiz bizim buradaki yuvarlanma yönüne dik bir kuvvet hissedecek. Peki bu objenin dönmesinde bir sakınca var mı? Yani ben bu objeyi buradan böyle tutsam, şöyle göstereyim size. Şöyle dönme yönünde herhangi bir engel teşkil edebilir mi bu tekerlek? Edemez, değil mi? Tekerlek sadece yere girmesini engelliyor. Bu tarafa ve bu tarafa hareketinde herhangi bir engel teşkil etmiyor, bir direnç gösteremiyor. Dönmesine de herhangi bir direnç gösteremiyor. Demek ki dönmeye direnç olan momenti koymayacağım. Böyle dikey eksende bir kuvvet koyacağım çünkü orada hareket yok. Yatay eksende de bir kuvvet koymayacağım. O halde böyle bir roller gördüğümüzde hareketin olmadığı yön hangi yönse o yönde bir kuvvet koyuyorum. Ha, yukarıya mı koyacağım, aşağıya mı koyacağım? Önemli değil. İstediğim gibi koyabilirim. Çünkü bu cisim bu yönde bir hareket yapamadığına göre oradan bir direnç hissediyor. Güzel, bunları hallettim. Peki bana böyle çok absürt bir bağlantı verirse? Ne demiş? Pin collar on a rod. Bakın bir tane objemiz var burada, şöyle bir bilezik var. Bu bilezik buradaki rod üzerinde, buradaki boru üzerinde böyle ve böyle rahatlıkla hareket edebilsin. Ardından bu bileziğin üzerine şöyle bir objeyi pinlemişler. Şimdi nasıl bir hareket yapıyor düşünelim. Bu objemiz buradaki pin sayesinde rahatlıkla dönebilecektir. Yani dönmesinde hiçbir engel yok. Demek ki moment koymuyorum arkadaş. Peki bu obje buradaki bilezik sayesinde bu boru üzerinde rahatlıkla yukarıya aşağı kayabilir mi? Kayar. Sonuçta burada hiçbir sürtünme olmadığını varsayalım. Demek ki şöyle bir eksende bir kuvvet hissetmeyecek. Serbest. İstediği gibi gidebiliyor. Ama bu objeyi tutup bu borudan böyle dik bir şekilde çıkaramazsınız. Çünkü buradaki bilezik bu objeyi tutacaktır. O halde bu eksene dik bir kuvvet hissedecek. Çünkü öyle bir direnç görecek. O hareketi yapamıyor. O halde ne yapıyormuşuz? Bu objemizin serbest cisim diyagramını çizdiğimizde bu ekseni gösteriyoruz böyle. Bu eksene dik bir kuvvet gösteriyoruz. Bakın eksen aynı. Yani burası teta ise burası da teta. Ardından bu eksene dik olan bir kuvvet koyuyorum. Ha böyle mi koyacağım, böyle mi koyacağım çok da önemli değil. Yani aslında bu bileziğin alt yüzünden mi boruya dokunuyor, üst yüzünden mi boruya dokunuyor çok da önemli değil bizim için. O yüzden kuvveti istediğim gibi yerleştirebilirim. Ama buradaki bileziği bu objeye pinlemektense getirip böyle bilek gibi kaynaklarlarsa.
Yani aslında buradaki bilezikle artık bizim objemiz ayrılmaz tek bir parça haline gelirse. O zaman ne olur acaba? Kopya çekmeyelim, şuradan bir bakalım. Düşünelim, mantık ne olacak? Bu objemiz yine bu boru üzerinde rahatlıkla böyle ve böyle hareket yapabileceği için bir direnç hissetmeyecek. Demek ki serbest cisim diyagramında bu eksen üstünde hiçbir kuvvet olmayacak. Yine bu eksene dik bir hareket yapamayacağı için, yani bu cismi buradan böyle çekip koparamayacağınız için o eksene dik bir kuvvet koyacağım. Ama bir de artık burada pin olmadığı için bu objemizi biz böyle ve böyle döndüremeyeceğiz. Yani ben bu objeyi buradan tutup şöyle ve şöyle döndüremeyeceğim. Tabii kopmasın buradan. Şöyle gösterelim. Bu objeyi buradan tutup böyle ve böyle döndüremeyeceksiniz, değil mi? Çünkü burası artık kaynaklı, bakın bilek gibi burası. O yüzden dönmeye bir direnç hissedecek bu obje. Demek ki serbest cisim diyagramını çizerken bir de moment koymam gerekecek. Çünkü dönemiyor. Ne yapamıyorsa direncini yerleştiriyorum. Bir moment, bir kuvvet koyuyorum. Adı neymiş bunun? Pin collar. Tabii bu pin collar değil. Pin değil artık bu, değil mi? Ben burada copy paste yaptığım için ne yazacağım buraya? Fix collar yazacağım. Fix collar on rod olacak bu. Yani bizim bileğimiz aslında, bizim buradaki bileziğimiz aslında sabit oldu artık. Yani böyle ve böyle bir dönüşe izin vermiyor. O halde böyle absürt bir bağlantı verdiği zaman da neler koymam gerektiğini anladım. Mantık çok kolay. Neyi yapamıyorsa orada bir direnç koyacağım. Peki objeler bir yüzeye dokunuyorlarsa, yani aralarında böyle smooth bir contact varsa mantık çok basit. Hemen objeleri birbirlerinden ayıracağım. Bu objelerin dokunma yüzeylerine dik birer tepki kuvveti koyacağım. Dokunma yüzeyi bakın böyle bir yüzey. O halde yeşil objenin serbest cisim diyagramını çizerken buradaki yüzeye dik bir tepki kuvveti koyacağım. Cisimler birbirlerini iterler, değil mi? Yani şu arada bir çekim kuvveti olamaz. Kendimi yeşil obje yerine koyduğumda kuvveti bu tarafa doğru koymam çok da mantıklı olmaz. Çünkü bunlar birer mıknatıs değil. O yüzden objeler birbirlerine dokundukları zaman bir parmağınızı masaya koyduğunuzda aslında masayı ittiriyorsunuzdur. O halde masa yerine koyduğunuzda kendinizi böyle bir tepki itme kuvveti. Bakın ne oldu, buraya dik. Ardından bu kuvvetin aynısından mavi obje üzerine de ancak yönünü ters bir şekilde koyuyoruz. O halde şuradaki yüzeyin buradaki yönünü öncelikle belirliyoruz. Yani paralel bir yön gibi. Aynı kuvveti buraya da böyle tepki, bir itme kuvveti olarak yerleştiriyoruz. Neden ters çevirdim? Newton'un 3. yasası, değil mi? Etki tepki. Bu cisimler arasında bir tepki kuvveti olacaksa ikisi için de birbirlerine ters kuvvetler olacak. Güzel. Smooth contact'ı da hallettim. Bir de son olarak çoğu yerde göreceğim fixed support var. Bunun diğer adı cantilever. Buna biz cantilever beam de diyoruz. Türkçesi ankastre. Şimdi ne demek bu arkadaşlar biliyor musunuz? Bir çubuğu getirip bir duvarın içerisine böyle sokuşturup üstüne de beton dökerseniz eğer, artık çubuğu buraya çaktıysanız yani buna biz fixed support diyoruz. Sabit bağlantı bu. Cantilever. Yani aslında bizim mutfağımızdaki fırına da biz ankastre diyoruz. Ya da ne bileyim işte Mikrodalgayı da ankastre ediyoruz. Neden? Çünkü o da böyle dolabın içerisinde, değil mi? Duvarın içerisine yerleştirmişler. O yüzden böyle bir supportları biz bundan sonra cantilever diyeceğiz ya da fixed support diyeceğiz. Buradaki çubuğumuz artık buradan sağa doğru çıkamaz. Bir direnç hissetmesi lazım. AX'i koydum. Yukarıya doğru çıkamaz. Bir direnç hissetmesi lazım. AY'yi koydum. Aynı zamanda dönemez. Çünkü buraya betonla artık buraya bağlamışsınız bunu. Buradaki bağlantısı çakılı. Buraya artık sabit bir şekilde bağlanmış. O halde dönemeyeceği için de bir de moment yerleştiriyorum. Ama momenti hangi yöne doğru koyacağım, bu kuvvetleri hangi yöne doğru koyacağım çok da önemli değil. İstediğim gibi yerleştirebilirim. İşte sorularda göreceğim en çok tipteki bağlantılar bunlar. Hangileri biliyor musunuz? Çoğu zaman pin joint göreceğiz. Çoğu zaman roller göreceğiz. Çoğu zaman fixed joint göreceğiz. Ya bunları aslında biliyoruz. Bir fixed joint gördüğümüzde 3 tane şey yerleştireceğimizi biliyoruz. AX, AY ve moment ya da FX, FY ve moment. Bir roller gördüğümüzde tek bir kuvvet koyuyoruz. Hareket hangi yönde değilse. Hareket yapabildiği yöne kuvvet koymuyorum. Harekete dik olan yöne kuvvet koyuyorum. Bir pin görüyorsam da iki tane kuvvet koyacağım. Fx ve Fy. Kuvvetleri de o noktanın adıyla isimlendirebileceğim. O halde ikinci aşamayı da hallettim mi? Put support reactions. Bunu da hallettim. Artık bunun ne olduğunu öğrendim. Weight vardı, değil mi? Üçüncü aşamayı da atlamayalım. Yani burada demiştik ki bir de put weight if necessary dedik. Ve hatta bir de iç kuvvetler olabilir. Yani denklemleri çözmeye geçmeden önce bir de bunu düşünelim gelin. Yani bizim objemizin bir ağırlığı olabilir. O halde ben bunun serbest cisim diyagramını çizeceksem, bakın burada bir zincir var. Ben bu zinciri düşünmek istemiyorum. Diyorum ki arkadaş, ben bu objenin serbest cisim diyagramını çizerken şöyle bir daire çiziyorum. Bunun içinde olup bitenlere bakacağım. Diyeceğim ki bunu ben bir patates gibi göstereceğim böyle. Bu patatesin aslında içinde böyle bir motor var, görüyor musunuz? Bunun bir ağırlığı olabilir. Ne yaptım? Aşağıya doğru ağırlığını yerleştirdim. Nasıl koyuyordum? M çarpı G, yani kütle çarpı yerçekimi ivmesi şeklinde. Burada bir bakın ne yaptım? Bu patatesin aslında tam burasından geçerken bu zinciri keserek geçmiş oldum. O halde bu bir kablo gibi oldu. Ya da bir zincir oldu bu. Demek ki bir tepki kuvveti, diğer bir deyişle bir çekme kuvveti göstermesi gerekiyor. Bu tarafa doğru o gerilmeye T diyelim. Bir T gerilmesi koydum. Şimdi şöyle bir mantık. Bazılarınız diyecek ki ya hocam, burada aslında zibilyon tane obje var bunun içerisinde. Bunlar birbirlerine dokunuyorlar. Bunlar arasında iç tepkiler, birbirleri arasındaki etkileşimleri göstermeyecek miyiz? Mesela buradaki zincir geliyor şuradaki kırmızı kapağın üstüne, karter kapağı gibi bu ya da işte ne bileyim motorun üst tarafındaki kapağı gibi buna dokunuyor. Buradaki tepki kuvvetlerini falan göstermeyecek miyim? Yani internal force'ları, internal efektleri göstermeyecek miyim? Hayır, göstermeyeceğim. Çünkü ben bu objenin serbest cisim diyagramında her şeyi tek bir cisim gibi düşünüyorum. Yani bu bir black box benim için. İçeride ne olup bittiğinin önemi yok. Aslında önemi olsa bile bu objelerin birbirlerine olan etki tepkileri, mesela ufacık şuradaki kırmızı kapakla buradaki zinciri düşünelim.
Bu zincir böyle duruyor, kırmızı kapak da böyle duruyor. Bu zincir üzerindeki tepki kuvveti bu tarafa doğruysa kapak üzerinde de ona ters ve böyle olacak, değil mi? Ben bunun ikisini tek bir obje gibi düşündüğüm zaman bu kuvvetler üst üste binecekler. Yani birbirlerini sadeleştirecekler. Çünkü kuvvetlerin büyüklükleri aynı, sadece yönleri ters. Demek ki objenin içinde ne olup bittiği benim için önemli değil. Yani ben objeyi böyle dışarıdan çizdiğimde içeride hiç ne oluyor bitiyor beni ilgilendirmiyor diyorum. Dış bağlantılarına bakıyorum. Bakın böyle bir çizgi çizdiğinizde dışarıdan böyle bir iple bağlantısı var. O halde buraya MG'yi, pardon buraya T gerilmesini koymam gerekiyor. Bir de burada çizdiğim objenin ağırlığı olacağı için buraya da MG'yi koydum. O halde bu kadar karmaşık olsa bile bunun serbest cisim diyagramı için bunu çizmem yeterli. Burada da zaten denge ise T eşittir MG olacaktır, değil mi? Peki üçüncü aşamayı da hallettim. Artık free body diagram çizmeyi biliyorum. Bundan sonra bana gelip de hocam ben free body diagram çizemiyorum diyen varsa kulağından tutarım, vallahi atarım dışarıya. Artık hepiniz çok güzel free body diagram çizmelisiniz arkadaşlar. Hadi gelin devam etmeden önce bu free body diagramlarla ilgili sorulara bakalım. Ama bu videomuzu şimdilik burada bitirelim.